Covid-19 virüsü şekil değiştirdi. Son zamanlarda ishal belirtisiyle kendini gösteren grip şikayetleri de arttı.
Son zamanlarda grip enfeksiyonlarından sonra ortaya çıkan ishaller, ayrıca rotavirüs ve adenovirüs gibi çeşitli virüslerin yol açtığı ishaller, bir de son zamanlarda belki biliyorsunuz artık Covid-19 şekil değiştirdi virüsü. Bu virüs artık Eris virüsü olarak biliniyor ve bu da çok sıklıkla ishalle birlikte hastaların bize gelmesine sebep oluyor.
İshallerin en kötü yanı ise bulaşıcı olması.
Bu ishallerin en önemli tarafları çok fazla bulaşıcılar. Yani bir evde bir kişi rahatsız olduğu zaman ikinci, üçüncü, dördüncü, hatta evde misafir olanların bile bu hastalığa yakalanması olası.
Bu yüzden ortak kullanım alanlarından mümkün olduğunca uzak durulmalı.
Artık kaçma şansımız çok yok. Yani toplu yaşanılan alanlarda alabiliyoruz bu virüsleri ama daha çok ortak kullanılan tuvalet, ortak kullanılan banyo, ortak kullanılan musluklar, bunlar bu virüslerin geçmesi için çok iyi ortamlar. Özellikle alafranga tuvaletlerde çok kolay bu virüs bulaşabiliyor. Dolayısıyla bu tür virüsü taşıdığına inandığımız ishali olan hastalardan uzak durmak, bunların kullandığı tuvaletleri kullanmamak, özellikle aynı sofraya mümkünse oturmamak çok yerinde bir karar olur.
Covid-19 virüsünün Eris varyantıyla şekil değiştirdiğini söyleyen Özel Isparta Hastanesi Gastroenteroloji uzmanı Doktor Bülent Kara, Eris virüsünde ishal daha dirençli oluyor. Bu yüzden ishal şikayetinin ilk gününde mutlaka hekime başvurulmalıdır dedi.
Bir de bu ishaller çok şiddetli seyrediyor. Yani bakteriyel enfeksiyonlardan daha da şiddetli seyrediyor. Eris'in ishali daha dirençli ve daha tedaviye zor cevap veriyor gibi görünüyor. Bunların tahlillerinde CRP'lerinin, yani kana mikrop karışması durumunun tamamen normal olduğu, yani bir enfeksiyon kanda görülmediği izlenmekte. Buna karşılık çok şiddetli bir klinik tablo olmakta. Yüksek ateş, sıklıkla bulantı, kusma ve ileri derecede su kaybı söz konusu olabilmekte. Bu su kaybı ile birlikte iyon kaybı da çok sıklıkla karşımıza gelmekte. Pek çok hastamızda potasyum ve sodyum kaybının da tabloya eklendiğini görüyoruz. Bu da klinik tabloyu ağırlaştırmakta. Bu nedenle benim önerim ishal vakalarının ilk günden itibaren tetkiklerini yaptırması ve ona göre tedavinin düşünülmesi çok yerinde olur. Geç kalan 3. 4. günde gelen hastalarda tedavi hem daha uzun hem de daha zor oluyor.